Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Dünya Müslüman Alimler Birliği'nden İsrail teklifi. Değerli izleyenler, Dünya Müslüman Alimler Birliği işgal ettiği tüm topraklardan çekilinceye kadar İsrail'in ekonomik boykot dahil kapsamlı bir şekilde boykot edilmesi gerektiğini bildirdi. Fetva mahiyeti taşıyan açıklama, Birliğin Başkanı Ahmet El-Reysuni ve Genel Sekreteri Ali Muhyiddin El-Karadayı'nın imzasıyla birliğin resmi Facebook sayfasında yayımlandı. Açıklamada fetvalarımız topraklarımızı ve evlerimizi işgal eden, Filistin'deki ve Suriye'nin Golan Tepelerindeki kardeşlerimize saldıran, topraklarına ve evlerine el koyan ve halen Mescid-i Aksa'yı işgal etmekte olan İsrail devletine, mallarına ve ürünlerine yöneliktir ifadeleri kullanıldı. Saldırıyı caydırmak, saldırganları işgal edilen topraklardan kovmak ve onlara her türlü meşru yolla direnmenin İslami ülkelere göre farz ve insani bir zorunluluk olduğunu kaydeden açıklamada, işgalcilere karşı tüm meşru yollarla direnmeyi uluslararası yasalar, Birleşmiş Milletler kararları, uluslararası anlaşmalar ve devlet anlaşmalarında kabul ettiği aktarıldı. İşgalin geçici bir durum olduğu ve vatandaşların özel mülklerine el koymayacağı vurgulanan açıklamada, gaspçı işgalcilerin ürünlerini satın alan ve pazarlayan kişinin günahkar olduğu ve bu suça iştirak etmiş sayıldığı belirtildi. İslam'ın kesin delillerine göre gaspçı işgalinin ürettiği tüm malların, teknolojik ürünlerin ve hizmetlerin alınması, satılması, ithalatının yapılması, faydalanılması ve pazarlamasının caiz olmadığı kaydedilen açıklamada tüm bu malların gasp edilmiş mal kabul edildiği vurgulandı. İsrail ürünleri ve mallarının alınması ve satılmasına ortak olanların İsrail'in işlediği suçlara, gasp edilen malların tüketilmesine ve günahına da ortak olduğu hatırlatılan açıklamada, tüm Müslümanların işgal ettiği topraklardan tamamen çekilinceye kadar İsrail'e kapsamlı ekonomik boykot uygulanması gerekir ifadelerine yer verildi.